Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ın en son çıkarmış olduğu oyun Minecraft Dungeons oynayacağım. Oyun henüz bugün çıktı. Ben de indirdim ve denemek istedim. Eğer hoşunuza giderse, devamını isterseniz like atmayı lütfen unutmayın ve fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşın. Yani ilk defa bir Minecraft videosu geliyor. Kanala yayınlarda vesaire oynamıştım. YouTube'da açtığım canlı yayınlarda da yine oynamıştım. Ee, normal yaptım. Şu anki canlı yayınlarda da normal Minecraft oynuyorum. Hakim yani Minecraft'ta. Fakat Minecraft Dungeons zaten bugün çıktı. İlk defa oynayacağım. Oyuna bir göz atacağız. Ee, ilk aşamaları daha oyunu ben de öğrenme aşamasındayım. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Buradan görevleri seçiyoruz. Ben tutorial kısmını geçtim bu arada. İlk kısmı. Burası zaten ilk tutorial kısmı, tanıtım kısmı. Buraya bakmamıştım. Bak burada biyomların şeyleri var. Bak burası e, bu şeyin neydi onun adı? Karanlık orman diye mi geçiyor? Ne ya? Bu böyle dağ, bu böyle buz biyomu. Burayı bilmiyorum. Böyle bir şey yok galiba lan Minecraft'ta. Ha, burası çöl. Tamam. Burası öyle. Burası bataklık mı? Aynen galiba. Neyse. Creeper Woods. Creeper ormanına geçiyoruz. Gear drops diyor lan. Yok, gear'ımız yok. Artifiction o da yok. Start mission diyoruz ve görevimize başlıyoruz. Minecraft'taki moblar var. Onları kesiyoruz. Görevler veriyor bize. Görevleri yapıyoruz. Zaten sürekli yönlendirmesi var. O yönlendirmeyi takip ediyoruz. Bu şekilde yapmışlar.
By the Arch-Illager's decree, all Finfolk are now enemies of the Illager Empire.
Her bölümde hikayesi var. Archer Illager.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Hmm.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Hmm. Anladığım kadarıyla Illager bir tane e, karavan oluşturmuş. Karavanın içerisindeki köyleri de zombiye dönüştürüyormuş. Karavanı bul ve dostlarını kurtar gibisinden bir şeyler söylüyor. Tam yüzde yüz çeviremedim ama mantığının bu olması gerekiyor. W A S D'yi kullanamıyorsunuz. Sadece yön tuşuyla böyle LoL mantığıyla e, mob oyunlarda bu şekilde galiba. Hiç LoL oynamadım ama izlediğim kadarıyla böyle yönlendirebiliyorsunuz. Aşağıda e, E ile can basıyorsunuz. Onun süresi var sadece, sınırı yok. Bir numarada benim şu an şey var. Havai fişek var. Onu da yerden buluyorsunuz. Bir tane kalmış ondan zaten. Şöyle yaklaşıyorsunuz, vuruyorsunuz. Ben de bu arada e, şey bastım, yetenek bastım. Thunder, e, yıldırım. İkinci vurduğumda bayağı sağlam damage vuruyor bu arada. Çok tatlı. Bir şey yedim şu an galiba ya da regenere verdim. Niye bilmiyorum. Çok güzel. E, o şekilde. Yani hikayesini de şu şekilde yapmışlar. Illager diye bir tane eleman var. Köy arıyor kendisine, tamam mı? O ne lan öyle? Köylüler de bunu şey yapıyor abi. Get da bu köyden diyorlar. Köyden kovuyorlar. Bir dakika. Üf. Dur lan bir dakika. elli mob görev varmış herhalde, geçtik. Bunu köyden kovuyorlar. Bu da sinirleniyor. Sağda o çok gariban halde. Sağda solda gezerken bir tane şey buluyor. Ee, hakimiyet taşı mı ne buluyor? Onu bulduğu zaman da kral oluyor işte. Kötü bir kral oluyor. Ondan sonra bütün köyleri yağmalıyor. Biz de onun bu kötülüğünü bayılın lan siz yok etmeye çalışıyoruz. Kısacası bu şey yani. Hikayesi. Arkadaşlar tek yersiniz. Bayılın. Baba burada da vuruyor ya. Gel lan buraya. Bak. Tık tık. Yok. Orada köylümüz var. Tık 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 tık.
Tık tık tık. Tam bir professional gamer değil miyim? Buradan vurdum. Öf, bayıldım lan. Bunu ye. Bunu, bunu alamıyor muyum? Alamıyorsun. Reis çık la buradan. Karavan, karavanı bul diyor. Şimdi reisi bulduk. Şunu bayıl. Dur dur dur. Oo, T N T çok güzel atmadım mı? Bayıl. O ne lan? You pick up wolf, wolf, wolf armor aldım diyor. Poison barrel. yüzde sekiz can, yüzde yirmi damage boost. Bunu ne yapıyoruz? Giyiyoruz mu? Aha armor. Aha armor. Üf. Au. Ocakta mıyım lan? Ocaktasın yavru kurt, gel. Damage'imiz on iki oldu. Nice. Gel bakayım. Oğlum oyun çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti oyun ya. Tek. Tek. Ne oldu lan? Hayırdır oğlum, ben kurtum lan. Au vur. Bayıl. Şöyle oynayalım. Ey arkadaşlar. Sesler çok iyi değil mi ya? Nereden gideceğiz lan? Dur bir dakika. Find the caravan diyor da reis. Gelin bakayım şöyle. Aa. Koyun lan. Aa koyun bayıldı oğlum. Koyun niye bayıldı? Yün düşmüyor mu? Reis yatak yapar. Oğlum bunlar düşman olarak algılıyor. Bayıl sen bir. Aa burada görünüyor. Aa gördüm seni. Sinsi atak. Gel lan buraya. Kral benim lan. Zaten yukarıda ok varmış bu arada. Ben oku takip etmiyordum. Keko gibi. Nice yük. Gelin lan buraya. Aa bura karavan mı? Aa creeper. Git oğlum. Aa creeper kafası lan. Oğlum çok güzel yapmışlar bunu. Açın lan kapıyı. Alo. Bu ne lan öyle? Sinsi atak. He, gördüm seni. Bırakın lan bizim çocuğu. Bırakın lan bizim çocuğu. Büyücü var arkadaşlar. Büyü yapıyor bunlar. Neredesiniz lan? Find the caravan. Hala find the caravan diyor. Tek. Tek. Ya yapıştık, bu neymiş ya? Tek. İnek bana niye geliyorsun birader ya? Aynı tarafta değil miyiz? Vuruyor mu lan bana? Öldün lan. Bayıldım. Bayıldım. Abi be bu neymiş ya? Ye lan. Demet yiyoruz mu lan ondan bu arada? Ben de bayıldım. Bu arada ok. yüz on tane okum var lan. Thundering. Geç. İneğe bak be. Hayır lan inek. Evet, köprüden geçiyoruz şimdi. Find the caravan. Tamam birader bulacağız ya. Hmm. Bayıl sen bir. Sen bir bayıl. Neyse yakından vuralım. Aha. Şimdi arkadaşlar kim bayılmak istiyor? Bayıl bakayım sen bir. Ama kötü attım onu ya. Hayırdır lan.
Mob sesleri. Üf. Üf, çok güzel. Oğlum efekt çok güzel. Level up. Ha, enchant point diyor, dur. Enchant point. Lan dur. Bunlar geliyor. Dur. Enchant pointleri dur. Neye basabiliriz? Ha gerçi bir tane var ya. Thundering iki level için iki tane lazım. O yüzden first. Devam ki. Seni burada yirmi iki vurdum. Koyunlara yirmi iki mi vuruyorum? Hayo artı bir şey gelmiş bana. Oradan dolayı etki gelmiş. Hoppa! La kaça? W A S D'de kullanmaya çalışan Harun'un dramı. O ne lan öyle? Hunter's Armor diyor. Oğlum ne oluyor? Bu neymiş? Aa, bir sürü bir şey buldum lan. Oğlum bu Hunter Armor ne veriyormuş? Bir can artı on bundle veriyormuş. yüzde otuz range damage'i. Ha, bu ne veriyordu? Şunu da takak ya, denemek için. Sırf denemek için. Oğlum çok güzel olmadı mı ya? Zırh arkadaşlar. Çok şekil oldu. Kafamızda T N taşımasak daha iyi bu arada. Adam olun lan. Hayır hayır. Oğlum çok vurdunuz lan. Ha, üç üç vuruyormuş bunlar. Bayıl lan sen de. Bu neymiş? Oo, elli beş tane bundan da. Bunu da bulalım. Oo, çok güzel. Ha neredeyiz? Buradan gideceğiz. on saniye var. Bir etki var üzerimizde. Bu neymiş? Ha, bu kendi otomatik topluyormuş lan. Oo, sandıklar. Ver bakayım. Ver lan onları. Ha. seksen beş tane oldu. Bunlara ne yapıyoruz ya? Ee. Aha, reisi kurtaracağız. Ha, aa tüccar bir de. Gel bakayım kardeşim, tamir ver bakayım. Hayırdır lan, tandır oğlum. Reis. Bayıldın oğlum hemen. Bu ne, nota bloğu mu? Geç. Aa burada bir şey var lan. Ver ver ver. Kardeşim geleceğim tüccarcığım, bir dakika. beş tane köylüyü kurtaracağız ha. Ha bu birdir. Bayıl. Ha bu ikidir. Birader o kitabı kapatsana ya. Bu kaç canı var lan bunun? O. Birader o kitabı kapat demedik mi? Muhittin abi. Oğlum çok güzel efektler yok mu ya? Hı, hı, hı. Oğlum.
İşlerinden geçtim. Bir tane daha kurtarıyoruz. üç. Gel lan buraya. Çiftçi gariban. Eyvallah reis, sağ olasın. Ya bunlar kesince ne oluyor? Ne veriyor bunlar kesince? Lan oyunu harbi çok hoşuma gitti ya. Vallahi çok beğendim ha. Bir tek tutorial oynadım. Aa beş. Bayıl lan. Arkadaşlar burada la Aha lag dansı. Vallahi lag dansı. Oo, baba böyle bir geçiren lag dansı yapıyor. Neyse şunu da kurtarak tamam. Aa exit'i da bulacağız bir de. Oğlum bir de çıkışı bulacaksak. Önemli değil reisim, Allah'a emanet. Hadi köyün güzel. Köyüne dön. O ne öyle? Bir ses duydum ama. Aha. Okumuz var. Güzel. O üç yüz tane okum olmuş lan. İyi tamam, full ok bundan sonra. Tek mi attım? He, üstünde efekti, efekt var ama değil mi? Bayıl. Sen de bayıl lan. Aa üç tane. Dur, yönümüz neresi? Ha şuraya dönelim. Oo, o ne lan öyle? Aa X. Ya Creeper, Allah belanı vermeye Creeper ya. E'ye basam da canımız yenilensin. Dur. Balta var lan. Yakından on sekiz yirmi deme istiyor lan. Boşuna mı verdik buna? Gel bakayım lan, bayıltayım seni. on sekiz vuruyor harbiden ha. Uf ay oğlum çok iyi lan. Creeper'a bak. Creeper her yerde Creeper hocam. Bir dakika ya, şunun büyüsünü sökebiliyoruz mu abi? Şu da var da bunu geç. Onun büyüsünü söke resetleyebiliyoruz mu acaba bu büyüyü ya? Arkadaşlar çok şekil olmadım mı? Hayırdır lan? Oğlum bunlara bir tek atıyorum ha. Neydi lan bunların adı? Bunlar yağmada geliyordu ya. Baltalı bunlar güçlü baya. Neydi lan bunların adı? Unuttum ya. <laughs> Bayıldılar hemen. Ee, pat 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 pat. Aa kafa düştü lan. Kafalar toplayabiliyoruz mu? Ha yok, toplayamıyoruz. Oğlum her yerime bir şey oldu lan benim. Aha giriyoruz. Vallahi geçtik.
These villagers are free from the clasp of the Illagers.
The villagers are free.
All thanks to you.
Önemli değil kardeşim. Hepsi bana teşekkür ediyormuş. Rica ederim canlarım. Ama bundan sonra dikkatli olun. Her köye böyle gelene davranmayın. Kampa gidiyoruz şimdi. Kamptan o görev seçtiğimiz yere. Oğlum çok iyiydi ya. yüzde seksen üç mobları öldürmüşüm. sekiz tane can yenilemişim. yüzde ellisini açmışım chestlerim. Bu arada chestlerin lokasyonu falan var lan. Ne geldi? Dead Cap Mushroom. O neymiş öyle? Şimdi Satmayalım. Bu ne işe yarıyor ki acaba? altı iksir diyor, bu da üç iksir diyor. İksir. Şöyle sıradan gidelim. İkili yaparsak bayılabiliriz. O yüzden şöyle yapalım ya. Bakalım burada ne diyecek? Şey, cadıların çok olduğu yer o zaman. Ha, swap şey, bataklık. Bataklığa geldik. Bayıltacağız hepinizi. Ne oldu, bu nasıl animasyon lan?
A coven of wicked witches live at the heart of this sinister swamp. They conjure up all manner of brews to empower the Arch-Illager and his ever-growing army.
Üf, çok güzel lan.
If you don't find and defeat those witches, the Illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors.
Diyor ki Illager'ın diyor ordusunun e, çok güçlü ordu kurmasında işte bunlar galiba yardımcı olmuşlar. Ya ben birebir kelime olarak çevirmiyorum ha. Bu diyor eğer diyor cadıları öldüremezsen diyor Illager diyor durdurulamaz olur diyor. Fakat evlerine dikkat et diyor, inanılmaz korkunçtur diyor. Hayırdır lan, demirden korksak trene binmezdik birader, gel buraya. Aa bebek zombi burada da mı varsınız lan? Allah belanızı vermesin. Oyunun var ya en toksik şey bunlar ya. Yani, ne oldu lan? No? Bir şeye dönüştüm ben ama. Ha, ooo, bunu iki attım. Ha gerçi şey lan. Bak sese bak sese. Hiç sevmiyorum şu bebek zombileri ya. Bir bebek zombi, iki creeper abi. Bu arada yani oyunun detay oyun hakkında konuşmadık fazla ama gerçekten oyunu çok güzel yapmışlar. Bayıl. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. İnanılmaz keyif alıyorum. Dur lan, nereden? Şuradan gideceğiz. Ee, W A S D. Lan hayırdır oğlum? Burada da mı büyüyor lan? Fire aspect. Bayıldı lan. <laughs> Çok güzel değil mi abi? Efektler falan çok iyi ya. Şunu öldürmeden geçmeyelim ya. Gel lan buraya. O neymiş ya? Bu arada şu ikiyi kullanmak istiyorum ya. Aa, oğlum yüz kırk yedi vurdum lan. Oha. Vay be. Bir dakika lan dur. Ha, şuradan gideceğiz. Yön var. Bayıl. Lan hırt. Arkadaşlar. Buna sen ne geziyorsun ya? Lan sıkıştım oğlum. Lan sıkıştım. Aha elma. Acık ver de tadına bak şunu ya. Gel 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 gel. Çıkın lan piyasaya. Bayıldı. Aha! Neydi lan bunu? O ne lan öyle? Aa, ismini unuttum. Slime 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 da çıktı. Oğlum hayırdır lan? Öyle gel öyle gel öyle gel öyle gel. Oğlum yüz kırk yedi vurdum lan. Ne oluyor? Büyük bir şey de aktifleşiyor ama ben anlamadım. Birader sen hayırdır ya.
Bayıldım lan. Ha, ateş. Şöyle yaparsak artık su. He, ufaktan demet yemeye başladık. Ne oldu oğlum lan? Aha. Gelin gelin. Level up. Aha, bir enchant point'te. Bu da. Gene bu da bölünüyor ha. Aha. You pick up. Evocation. E, evocation. Evoker mıydı lan? Evoker bu değildi oğlum, öbürüydü ya. Bu neymiş? yüzde yirmi beş cooldown, yüzde on beş most aura. Artı yüzde on can diyor. Deneyelim arkadaşlar. Büyücü olduk lan. Daha hızlı gidiyoruz. Damage'imiz etkilendi mi? Oğlum damage'im düştü galiba benim. Ama daha hızlı hareket ediyoruz. Yo, damage'im etkilenmemiş. Üf, combo combo. Orada bir takıldım ben. Aa, orada bir şey düşmüş lan. Tuzluk gibi, o ne lan öyle? Gel bakalım. Üf, koştur babam. Find the... Öldüm. Oğlum niye öldüm? Bataklığa düşünce ölüyormuşuz. Ya bir söyleyeyim ben. Neyse, konsepte uygun olsun diye giyiyorum bunu ya. Yoksa bu bence iyi değil ya. O ne lan? Oo. Aa, Enderman. Işınlandı mı? Bayıldım lan. yirmi iki yirmi üç mili derince. Oha lan. yirmi iki yirmi üç de deneyelim abi. Aa, ekmek düştü. Buradan gidemiyoruz mu? Buradan niye gidemiyoruz? Aa, gidiyormuşuz. Hmm. kırk beş mi? Şu an etki var üzerimde diyeceğim de. Anlamadım birader, ne yaptık biz? Ha, şuradan gideceğiz. Güzel. Ama şu yaya, yaya basamıyoruz mu ya enchant? Yaya enchant basabiliyoruz mu lan? Böyle bir şey yaptık. Dur bakalım. Ne almış? Hasar arttıramadık ya. Oğlum nasıl gidiyor lan bu? Bir dakika dur. Ha tamam, doğru yoldayız.
Bayıl bayıl. Şuradan gideceğiz. Vur lan vur lan. Ha. Tek yiyorsunuz lan, yatın lan aşağıya. Ama benim sanki bu kaç? Bu on sekiz yirmi sekiz, yirmi iki otuz üç. Bu bir tık daha iyi gibi ya. Hatta var ya. Bunlardan enchant'ı sökemiyor muyuz ya? Neyse tamam bu dursun ya. Bu bastığımız enchant'ı sökebiliyor muyuz acaba? Yoksa ana menüde falan mı yapabiliyoruz? Hop buradayım. Bayıl, bayıl, bayıl. Aha. Bir şey daha pick up yaptık. Bu da birmiş lan. E birader. Gel gel. Ya sıkıştım köşeye. Koş koş koş. Gene bir yerde bir şey sesi duydum. K hmm. Enderman sesi duydum. Tek yiyorsunuz arkadaşlar, bayılıyorsunuz ya. Aa bu neymiş lan? Güzel bir sandığa benziyor. Aa şey bulduk. Bundan bulduk. üç tane sıkıyor diyor. Tam daha demin buna bir bastıydık ya. Ama üç sıkıyor lan. Dur şimdi. Şimdi. Devam ki. Hayırdır lan. Oğlum. Hayır. Oğlum az önce bayılıyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Push. Yattan aşağıya. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Lan çok yedik ya demek. Çok korktum. Dur yanlış yerden gidiyoruz şimdi. Şöyle diyor lan. Bu neymiş böyle ha? Gene bir yerden bir ses geliyor ama. Ee. E kardeş. Lan buraya gireceğiz galiba. Ha, hop buradayız. Gel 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 gel. Bayıl.
Bir yerde toplu bir adam gelecek. T N T verdiğine göre toplu bir grup gelecek galiba ya. Ha. Şöyle gideceğiz, dur. Ya. Bızlıklara bak ya. Oğlum çok damage yedim ya. Allah Allah. E bir açılsaydı ya. Dur neredeyiz? Soldan gideceğiz, dur. Aha. Hayırdır lan? Ya patlama ya. Oğlum elimde. Bak biri öldü lan. Dodge Master Online. Dur lan nereye gidiyoruz? Herhalde buradan gidiyoruz ya. Aynen doğru yoldayız. Yat lan aşağı. Bayıldı bunlar da. Hadi. Az kalmıştır herhalde ya. Ne uzattınız oğlum şu bölüm be. Hah. Ekmeğe ver. elli tane falan ok veriyor lan, güzel. Ta buradan vuruyorum ha. Aa öldüm lan. Oğlum geri en başta o tarafa attı ki. Oğlum ben niye öldüm orada? Ne saçma iş lan. Ön baş atmadı gerçi de. Ben orada niye öldüm onu anlamadım ya. Aha. Illager. Gel lan buraya Illager. Çıkar lan neyin varsa. Ha. Ha çöl zombisi. Ağzın leş gibi kokuyor. Gel buraya. Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Kaçarak oyna. Oba sakin. Siz bir toplanın. Daha çok var lan. Bunlar tek yiyor ama çok da vuruyor ha. Vurmayın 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 vurmayın. Çöplük yok. Ha onu kesmem lazım. Aa öldüm öldüm. Oğlum öldüm lan. Ha starting diyor. Tekrar doğuyorduk da. Ya tavukla geziyor birader dur. Çok gidik lan.
Kaç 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 vurduk. Kaç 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 kaç. Oğlum o neymiş öyle? Tamam tamam çözdük çözdük olay çözdük olay arkadaşlar. Çözdük olay. Şu an hatta E M gelirse büyük ihtimalle paket edeceğim onu. Kafa karıştırma. Technical tactical. Hayır bir daha öldüm oğlum. Niye ölüyorum ya? Allah Allah. Bir, bir hakkım kaldı ha. Oğlum yedi yedi çok vuruyorsunuz ya. Tamam dur. Ya o kombinasyonu tutturamıyorum şu an. Oğlum yedi vuruyorsunuz ya çok. Tamam şu bizim aşağı taraf noktamız. Oradan vuracağız ama çok canım gitti abi. Hakkım kalmadı ki. Ben ölünce direkt baştan başlayacağım. İşte bu be. Aa dur lan. Dur Yusuf ediyorum şu an. Ah E M geldi. Ne düştü? Bir şey düşmedi. Aa çift kılıç var lan. Ama bu çöp. Bir şey yokmuş. Aga be. Oğlum iki canım gitti lan. Burada bile iki can gittiyse selamımız okundu bizim ya. Kardeşim aç kapıyı. Kesin pelerinden ha.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Pelerin çok dandik. Ah well done. Eyvallah kardeş de paket olduk ya.
Well done.
Arkadaşlar bu şekilde biraz uzun bir video oldu. Ee, yani ilk bölüm için biraz uzun oldu. Ama böyle hoşuma gitti yani. Sardıkça sardı. Oynamak istedim ben de açıkçası. Ee, dediğim gibi sekiz bin yedi bin damage almışım. sekiz bin damage vermişim. Devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Benim gerçekten oyun çok hoşuma gitti. Aa, Totem of Regeneration. Yenilenme totem var lan. Bunu nereye koyuyoruz? Allah Allah. Aa, bu iyiymiş, tamam. Neyse bu şekilde de arkadaşlar. Dediğim gibi devam için like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmemeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.